Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben e, bugün e, scroll bar indicator yapacağım. Ben Roma İmparatorluğu ve Roma İmparatorluğu hakkında bir yazı buldum. E, Wikipedia'dan. Onu dört beş kere kopyaladım. Scroll barımı aşağı doğru indirince arkadaşlar e, benim scroll barım içinden mavi bir şerit geçecek şu şekilde. Çok basit bir uygulama. Gelin başlayalım hemen. Ben boş bir tane e, dosya açtım. Gördüğünüz gibi. Şimdi hemen girelim. Ben useEffect ve useState kullanacağım için e, onları ben bir import edeyim. Okay. Bir de ben e, C S S dosyasına ihtiyacım var. Onu da yazayım. Yazdıktan sonra bu yazdığım adda bir tane e, C S S dosyası oluşturdum. Indicator C S S. Okay. Şuraya geliyorum. Hemen diyorum ki scroll indicator C S S. Okay. Tamamdır arkadaşlar. Ee, şimdi ben şu komponentimin içine yazayım. Bir tane e, div oluşturacağım. Buna bizim e, class name olarak bizim e, bu wrapper şeyimiz olacak. Yani bu indicator'ımız, scroll bar indicator'ımızın kapsayan wrapper olacak. Progress main wrapper diyorum. Dedikten sonra bunun içine de bizim asıl olayımız o mavi şeritte olan şeyi yazacağım. Class name'de de ben progress main style yazıyorum. Okey, bu kadar. Şimdi gelin. Ee, bir de şey vereyim ya arkadaşlar. Şunun altına ben diyeyim ki header diyeyim. Roma İmparatorluğu. Okay. Dedikten sonra arkadaşlar ben C S S kodlarımı vereceğim. Hemen padding'ine e, sıfır, margin'ine sıfır. Aslında bugünlerde video atmayacaktım. Biraz rahatsızım. Ee, o yüzden basit bir video olsun. Videoya boş kalmasın diye atmak istiyorum. Ee, bizim burası Progress Main wrapper'ımız olacak. Şu arkadaşlar. Buna ben background color'ını ee, şuradan hemen yardımcı sitelerime geliyorum. Benim favori collection'ımdan şuradan çekeceğim.
Height'ına on beş piksel vereceğim. Position'ı sticky olacak bunun. Yapışsın. Top sıfır. Left sıfır. Z indeksine bir vereceğim. Width'ine de yüzde yüz vereceğim. Tüm ekranı kapsasın diye. Okay. Buradan sonra bizim asıl e, bu style'ımız main style, progress main style. Şurada vermiştik. Buna ben yine height'ına on beş piksel vereceğim. Ya da yüzde yüz de verebilirdim, hiç fark etmez. Zaten kapsayıcısı olduğu için. Background color'ına bunu e, ben şunu vereceğim. Okay. Verdikten sonra H bire geleyim. Ve bir yandan da bakalım nasıl görünüyor diye. Artık burayla benim bir işim kalmadı. Bunu kapatacağım. Bir saniye. Devam arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu üst üste bindikleri için şuna şöyle ben ilk başta yüzde on beş vereceğim. Şöyle bir dedikten sonra arkadaşlar ben şu H bire bizim H birimizi yapacağım. Yine aynı renk olsun. Border space harfler arasındaki boşluk iki piksel olsun. E, margin'ı da ben bunu yirmi piksel vermek istiyorum. İşte bu aşağıda. Bir de ben daha sonrasında bir tane e, P kullanacağım. Yani bilgilerimizi yapacağı. Buna width'ine yüzde yetmiş vereceğim. Yani tüm sayfayı kaplamasın. Margin'e de sıfır ve auto vermek istiyorum. Auto'yu soldan ve sağdan ortalasın diye. Aynı şekilde bunun color'ına da bizim rengimizi vereceğim. Font weight'imizi bold yapacağım. Text align'da left olsun. Okay. Şu an güzel bir şekilde çalışıyor. Arkadaşlar şimdi gelin e, kodlarımızı yazalım. Ben şuraya bir tane benim e, state'imi yazayım. Const scroll top set scroll top olsun. Use state sıfır. Biz e, şuradaki bu background var ya arkadaşlar, şu mavi rengi. E, biz scroll top'la e, scroll'umuzu aşağı ve yukarı çıkarttığımız zaman dinamik olarak değişmesini sağlayacağımız e, state'imiz bu. Hemen bunun altına ben bir tane daha const yazıyorum ve buna diyorum ki scroll state diyorum, özür dilerim. Fonksiyon Hemen buna bir tane değişken oluşturuyorum ve console win scroll diyorum. Bu win scroll arkadaşlar bizim documentimizin document elementinin scroll top olacak. Scroll top. Şimdi bu scroll top ne, document document element ne diye sorarsanız. Arkadaşlar bu document document element bizim e, H T M L elemanımız. Burada H T M L elemanımızın scroll top'u. Scroll top da mesela şuraya gördüğünüz gibi bakın. Vertical diyor, tamam mı? Scroll top. Şöyle ben aşağı indirdiğim zaman, tamam. Benim elementimin scroll top'unu piksel cinsinden bana veriyor. Şu şekilde görüyorsunuz. Buraya anladığınızı varsayıyorum ve geçiyorum. Devam. Aynı şekilde arkadaşlar let height diyeceğim. Secret document document elemanımızın mesela scroll height'ını aldım ve bundan ben document document element, element elementimizin client height'ını çıkartıyorum. Şimdi bu document e, scroll height ne? E, client height ne? Scroll height bizim ekranımızın tüm genişliğini veriyor. Bakın. Bir saniye. Ben kapatmışım. Okey arkadaşlar. Bakın scroll height'imiz sabit görüyorsunuz. Tamam. Bu da client height'imiz bizim. E, yani bize direkt o anki e, client height'i veriyor. Şöyle görebilirsiniz. Ben bunları kapatıyorum artık. Bunlarla hiçbir işim kalmadığı için. Bundan bunu çıkarttım. Ben bunu height'e verdim. İşimiz bitmedi. Şimdi isterseniz siz bunları console log deyip bakabilirsiniz ayrıntılı olarak. Ee, const diyorum. Scroll ee, win scroll'dan ben height çıkartacağım. Ve bunu ben yüzle çarpacağım. Sonra da ben bu scroll'umu veya değişken atadım scroll'umu set scroll top ile, yani setter fonksiyonumuz ile ben scroll top'a atacağım bunu. Scroll it. Okay. Son olarak da arkadaşlar ben use effect yazacağım. Ve buna diyeceğim ki window add event listener scroll olduğunda, yani scroll her çalıştığında arkadaşlar on scroll diye fonksiyonumuzu çalıştır. Şunu çalıştır diyeceğiz.
Okay. Şu şekilde. Tamam. Şimdi biz ee, şu scroll topumuzu bileceğiz. Bizim e, style'ımıza inline style olarak vermemiz gerekiyor. Onu da şimdi vereceğiz. Bir saniye arkadaşlar. Tamam. Şuraya geliyorum. Style diyorum. Dedikten sonra backticklerimi açıyorum. Evet. Mouse'umda, pardon, touchpad'imde bir sıkıntı var. Kapatamadım da bir türlü. Ondan dolayı kusura bakmayın. Evet. Scroll topumuzu yazıyoruz. Böyle yüzde olarak gösteriyoruz. Bu şekilde. Tamamdır. Umarım doğru yazmışsınız. Style. Arkadaşlar şuraya da ben bir tane P etiketi açacağım. P etiketine ben bulayım bir saniye. Evet, şuraya alıyorum. Şunu yazıyorum. Yok, işte stop oldu. Aynen. Neden çalışmıyor bu? Çünkü bir saniye. Şurada şunu silmemiz gerekiyor. Şimdi bakalım. Kaydetmedik mi bir saniye? Arkadaşlar sıkıntıyı buldum. Sıkıntı şurayı. Tamamdır. Şu şekilde arkadaşlar görüyorsunuz. Bakalım. Temiz bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Arkadaşlar umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, lütfen beğendiyseniz e, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İyi günler.